Aa, var gideyim ya birazcık insanları alayım. Bugün de müşteriler bence çok fazla olacak. Dit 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 dit. Aa, biri gelmiş. Neyse gideyim bari başka müşteriler de alayım. Nereye gidecektiniz? Ya ben bir tane Kadıköy'de gideyim. Aynen tamamdır, hemen götürüyorum. Getirdim. Teşekkür ederim. Ücret kaçtı? Patates verin yeter. Tamam alın. Teşekkür ederiz. Dın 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 dın. Müşteri yok ya resmen. Çok fazla olacağını düşünmüştüm bugün. Tık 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 tık. Otobüs. Aa, otobüs gelmiş. Neyse bineyim biraz. Nereye gidecektiniz? Ben Kurtköy'e gideyim. Tamamdır. Gidebilirsiniz. Ücret ne kadardı? Patates verseniz yeter. Teşekkür ederim. Of, arabam geçmiyor ya. O zaman şey yapmak zorundayım. Şurada da bir tane müşteri vardı. Ona da gideyim bari. Dın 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 dın. Okyanusta yaşayan şu Aquaman'ın evi çok güzel ya. Aquaman adam. Tık tık tık. Aa, otobüs. Tamam geliyorum. Tamamdır ya, gidiyoruz. Nereye gidecektiniz? Ben bir kıyıya gideyim. Özel tatil adasına. Tamamdır. Buraya gelmek kaç liradır? Burası hem paralı. Buraya gelmek iki tane ekmek. Tamamdır oğlum. Pardon pardon. Neden aldınız onu? Abi yani o bir şey için değil ya. Galiba bu katil ama neyse. Tabii de ücretini alın, ben alacağım. Ben buranın sahibiyim. Ne kadar? 10 tane ekmek. Alın. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Tatilde kalabilirsiniz. Neyse ya, galiba bugün birazcık yeter ha.
Bir şerefsiz kişi ölmedi ama biz onu öldüreceğiz gelince. Aa, orospu'yu sevmezdik. Orospu toprağın mezarı, onu ben onun dikeyim. Orospu çocuğu zaten o. Hiçbir zaman sevmedim onu. Çok gıcık. Eşyalarımı çaldı. Senin yüzünden fakir kaldım. Aa, bir sürü demirim vardı. Elmasımı da çaldı. Her şeyimizi çaldı, sandıklarımı bile. Şimdi ondan intikam alacağım. Neyse gideyim bari. Bugünlük yeter gibi ya.
Arkadaşlar neyse, videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar baya komik oldu. Kendimi gülmekten tutamadım. <laughs> Görüşürüz ve bay bay.